Rusya, Rusya, Rusya harp ediyor, Türkiye çöküyor. Ekinini git Rusya'dan al. Satıldı.
Cumhurbaşkanına hakaret etme, ağzını burnunu dağıtırım seni. Herkesin Cumhurbaşkanı. Herkes.
Yürü. Vel haya vel iman, hayası olmayanın imanı olmaz. Hayası olmayanın. Nerede alıyorsun yirmi bin lira? Nerede alıyorsun? Yırtık ayakkabıyla geziyorum. Dinle oynadınız, dinle. Bu milleti dinden vurdunuz, dinden. Ahlaktan vurdunuz. Yok Kürdüymüş, yok Lazıymış, yok Çerkeziymiş. Ulan hepsi bizik lan. Biz bu vatanın çocuğuyuz. Kürt de benim, Türk de benim. Milliyetçi de benim, devrimci de benim.
Köyler arasında minibüs vardı, servis yapıyorlardı.
Ya eskiden diye bir şey yok ya, eski ne ya?
Şimdi herkesin arabası var köyde.
Ya adı üstünde eski dayı ya.
Kimse servis mervis kalkmış, dolmuş kalkmış.
Eski dayı eski, adı üstünde eski ya.
Köy eski eski de ya kardeşim eskiyi de bileceksin ama.
Köyde insan mı var? Var mı insan?
Şimdi İstanbul'da evi olmayana kız
Demek ki şu anda
Kız vermiyor.
vermiyorlar.
Ya.
şu anda insanların arabası var değil mi? Onu demek istiyorum.
Ya neyle var?
Var işte.
Faiz ne faiz?
Var. Ne ya?
Sakın olma değil mi?
Sana ne kardeşim ya?
Ya ne sakın?
Sana ne var?
Müslüman değil misin?
Ya Müslümanım tabii ama bulaşma, ben bulaşmıyorum.
Tamam hani ya tamam işte herkesin arabası var diyorsun ya.
Sen de bulaşma. Faize bulaşma. Allah Allah. Ama bak sana bir şey ne dedim bak, köylerde eskiden dolmuş vardı. Servisler gidiyordu. Şimdi o servisler dolmuşlar kaldı. Herkesin arabası var.
elli sene önce
Köye gidiyorum yazın. Herkesin evinin önünde araba var. En az üç tane, oğulları birer tane araba almış.
dinle bir dinle.
Arabası var.
Sadece maddiyata takılma.
Arabası var. Bunlar yirmi senede otuz senede oldu.
Maddiyata takılma sadece bak. Eskiden ya kültür kaldı mı kültür? Kültür kaldı mı?
Sen şimdi neyle konuşuyorsun? Ekonomiyle konuşuyorsun.
Ya bırak sadece derdiniz para ya.
Baş...
Boş versene sen. Sadece parayla mı oluyor her şey?
Sen ne dedin şimdi? Ne diyorsun sen?
Ya dayı elli sene önce konuşuyorsun hala. elli sene. elli sene önce insanlar daha mutluydu.
yirmi sene evvel dolar iki bin birde dolar kaç paraydı? bir milyon yüz, bir milyon iki yüz liraydı. bir milyon bak bir milyon iki yüz liraydı. Sana ne diyorum? iki bin ikide dolar kaç para? Bak internet telefona bir milyon iki yüz liraydı değil mi?
Doğru.
Doğru söyle.
altı sıfır atıldı. bir lira otuz kuruş oldu.
Atıldı. Tamam.
Doğru mudur?
Tamam.
Peki yetmişten iki bine bir milyon iki yüz nasıl oldu dolar?
Nasıl? Hangi yetmişten?
bir yetmişten iki bine.
Ya yetmiş.
Dolar bir milyon iki yüz lira nasıl oldu?
Tamam da kimin derdi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir mi? Bak ben sana bak bir şey söyleyeyim.
yetmişte yine siz vardınız.
Kim vardı?
Siz ve Sağ Parti vardı.
Bu parti yoktu ki.
Sağ Parti bu partinin devamı.
Ya C H P var mıydı hiç bu
Ya kardeşim
Devamıydı, devamıydı.
memlekette ya?
ondan sonra bak iki üç tane darbe olmuş bak memlekette.
Kime okuyorsun sen ya? Ya demagoji yapıyor, halkı kandırıyorsun.
Üç tane darbe olmuş.
Bir çorba içemiyoruz dışarıda, bir simit alamıyoruz ya.
altmış darbesi olmuş, seksen darbesi olmuş.
Bak, sen dini bütün adamsın.
Neler geçirmiş ülke. Neler vadiler geçirmiş.
Gittik, beş tane çay içtik, altı yüz otuz beş lira.
Ya kardeşim ben sana bir şey söyledim. Ben sana bir şey söyledim. iki bin, iki bin birde dolar kaç paraydı?
altı yüz otuz beş lira, buyurun bakın fişe bakın.
Gençler internete girin bakın. iki bin birde, iki bin birde dolar kaç paraydı?
Bilmediğiniz yerde oturup bakın hele ya.
bir milyon yüz, bir milyon iki yüz liraydı.
bir lira yirmi kuruştur.
bir milyon iki yüz liraydı.
Abi tamam dolar o kadar düşük olabilir ama.
Bak tamam düşük değil.
Abi şu anda niye mesela dolar yirmi üç lira?
Bak Türk parası düşüktü.
Şu andaki kapalı çarşıya dolar yirmi üç buçuk bana.
bir milyon iki yüz. altı sıfır atıldı. bir milyon yirmi kuruş oldu.
Abi altı sıfırlı olayın alakası yok.
bir, bir lira yirmi kuruş oldu.
altı sıfır atıldı, şu anki sisteme geçti.
Bak sen ekonom bak birazcık kafanı çalıştır.
Abi tamam.
Ben sana bir şey söylüyorum ama sen umursamıyorsun. Başka yerlerde geziyorsun.
Abi mantıklı konuş umursayım, bak orada adam gelmiş diyor.
bir milyon bak bir milyon Şimdi param var ki. bir milyon kafam basmıyor çünkü. bir milyon iki yüz lira nasıl oldu diye sor iki bin birde.
Tamam, bir milyondan iki yüz liradan yirmi beş lira nasıl oldu onu sor.
bir milyon iki bak bir milyon iki yüz nasıl oldu diye bir sor kendine ya.
Tek başına tek başına bir liradan.
Ya he? Niye demagoji ya? Ben sana normal bundan yirmi sene evvelki Türkiye'yi anlatıyorum sana.
Burada git, sen burada git, sen burada git, sen git,
Ya
Kaç para? Kaç para?
yirmi üç lira.
sen git. Sen git, seni bir, bir yerde götürürler seni ha.
Bak bir seksendi.
Sen bir dakika ya,
Bak bir otuz, bir
Bu millet açlık, bu
on beş günde ne kadar
otuzdu bak bir otuzdu
millet açlıktan
on beş günde ne kadar
yirmi üç lira.
geberiyor.
bir liradan yirmi üç liraya çıktı.
fakirledin ya? Bir şey diyeceğim ya. Ya bir dakika dinlemiyorsun ama.
yirmi kat arttı. Ben sana diyorum ki
Millet
Ya
on bin kat arttı.
açlıktan ölüyor ya.
dinlemiyorsun dayı.
on bin kat arttı.
Açlıktan açlıktan.
on bin kat.
Hala savunuyorsun be.
Dinlemiyorsun dayı. Bir dakika dinle ya.
Açlıktan ölüyor.
Arttı bak.
Açlıktan açlıktan ölüyor. Ya git sen burada.
yetmişten iki bine, yetmişten iki bine
Seni burada öldürürler vallahi ya.
Sen dinlemiyorsun ki.
Sen git burada.
on bin kat arttı doların fiyatı.
Dayının variyetini araştırın. Çıra gelirleri vardır.
Ya birazcık çocukların da çocukların beyniyle oynamayın ya.
Bak çıra gelirleri vardır. Bu açık diyen adamın variyeti vardır.
Ya oğlum bak internete gir bak, tamam mı?
Bak bunu değil. Bu ülkede açık Ben ha burada diyorum hani senin çıra gelirin de vardır, burada ağlıyorsun.
yetmiş ile iki bin arasında dolar kaç para artmış? Ne, neymiş ne olmuş? Neymiş ne olmuş bak.
Bu memlekete yazık.
Doğruyu söyle ama. Bak ben ha burada diyorum hani.
Yazık yazık. Biz geldik geçtik.
En çok açık diyen adamın
Ya sen kaç
Ben
variyetli adamlar.
yaşında adamsın?
bak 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 yalan değil.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Ben şu anda çalışıyorum.
Kaç yaşında adamsın? Ben de sen de gördüm, ben de gördüm.
Hem emekliyim hem emekliyim. Ben bir elim yağda bir elim ben bu gençler için düşünüyorum, gençler için.
Sen de gördün, ben de gördüm. Tartışmayın.
Gelecek ne olacak?
Kardeşim.
Tamam senin elin bir senin elin bir, bir ne yaşıyor ya?
Gençler yaşıyor, sen ne yapıyorsun ya? Gençler yaşıyor, yaşıyor. Sen ne yapıyorsun? Gençler yaşıyor.
Gençler nerede? Gençler nerede yaşıyor ya?
Kafelerde gençler dolu.
Bir eli yağda bir elin balda senin
Nerede yaşıyor? Nerede yaşıyor?
Kafeler dolu, dolu.
konuşuyor işte ya.
Sen nerede yaşıyorsun? Nerede?
Nasıl olacak abi, çözüm ne olabilir?
Evine bir kilo peyniri götürüyorsun.
Çözüm çözümü siz gel geçirdiniz, kaybettiniz, kaybettiniz.
Bir kilo peynir üç yüz elli bin. üç yüz elli bin.
Çözümü kaybettiniz.
Ne gelirin var? Ne gelirin?
Çözüm kayboldu, gitti.
Ne gelirin var? Ağzından öyle.
Beş sene daha, beş sene daha köle Isaura gibi boyun eğip itaat edeceksiniz.
Bırak hadi.
İtaat edeceksiniz.
Bu millet acından ölüyor hemşerim. Bir kilo, bir kilo zeytin iki yüz bin lira olmuş. Bir kilo peynir üç yüz bin lira olmuş. Vel haya vel iman, hayası olmayanın imanı olmaz. Hayası olmayanın. Nerede alıyorsun yirmi bin lira? Neyle alıyorsun? Yırtık ayakkabıyla geziyorum. Vicdansız. Senin bir gelirin var ya bir akrabalığın var. Senin ya bir gelirin var ya bir akrabalığın var, tamam mı? Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayan adamlar var. Anladın mı? Dini siyasete, dini siyasete ilan ettiniz. Dinle oynadınız, dinle. Bu milleti dinden vurdunuz, dinden. Ahlaktan vurdunuz. Yok Kürdüymüş, yok Lazıymış, yok Çerkeziymiş. Ulan hepsi bizik lan. Biz bu vatanın çocuğuyuz. Kürt de benim, Türk de benim. Milliyetçi de benim, devrimci de benim. Allah onu başımızdan uzak etsin. Allah onun belasını versin. Yalan, yalanla dolanla bu memleketi ne hale getirdiniz?
Ya kardeşim bir saniye, bir saniye, bir saniye ya, beni dinleyin bir de ya.
Kardeş kardeşe düşman oldunuz.
Ya bakın arkadaşlar, deminden beri sizi gözlüyorum. Biraz evvel ben de arkadaşlara röportaj verdim. Tekrar söyleme ihtiyacı hissediyorum. Ne olursa olsun bugün bu tartışılan konular son derece yüzeysel ve son derece palyatif ve pansuman içerikli sorunlar. Böyle değil yani. Biz sorunu kökten çözebilmemiz için Bu vahşi kapitalizmden kurtulmamız lazım. Bu sömürü düzeninden, bu doların tasallutundan kurtulmamız lazım. Yok dolar yükseliyormuş, yok şu oluyormuş, bu oluyormuş. Evet, bu ülkede fakirlik var, yoksulluk var, sefalet var. Bunları kabul etmek durumundayız. Ama bunun asıl sebebi nedir? Vahşi kapitalizm tarafından yüz yıldan beri yönetiliyor olmamızdır. Bu yüzden dolayı biz bu vahşi kapitalizmden nasıl kurtulabiliriz? Bunun da somut projelerini üreten rahmetli Erbakan hocamızdı. D sekiz kapsamında, İslam Birliği kapsamında ortak para biriminden bahsetti ve bu ortak para birimi eğer hayata geçirilirse biz doların tasallutundan kurtuluruz. Başka türlü böyle konuşmaları, tartışmalara hiç gerek yok.
Saltanat sürmez yani ha. Bu saltanat böyle sürmez yani ha.
Yeni, yeni.
Bu bak, bak, bitecek ama. Bitecek, bitecek bu saltanat. Bu saltanat bite, hepiniz saltanatı bitecek.
Çöktü, çöktü.
Devlet, devlet size
Bak, bak ezan okunuyor, ezan, ezan bak.
Musluğu size akıyor.
İslami saltanat devam edecek.
Siz Ezanda ne anlarsınız ya? Ezanı din, dini kullanarak siyasete koyuyorsunuz.
Böyle insanları ayırdım yaptınız.
Din üzerinde sömürüyorsunuz milleti.
böyle, bak. Bak, biz elhamdülillah Müslümanık. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Siz Kur'an-ı Kerim mitinglerde.
Bugün adam Bana bak, bana bana. Beni dinle beni. Adam ne diyor biliyor musun? Bak bak. Televizyonlarda herkes görüyor bak. Karımla diyor Tayyip Erdoğan'ı tutsam diyor karımdadır orospuluk diyor.
O, o yavşan kendisine.
Bugün diyor Peygamber Efendimiz gelse diyor Tayyip'in aldığı oy alamaz diyor. Bunu aynen konuşuyor, hepsi duyuyor değil mi? Buna niye bir tepki göster? Ha böyle konuşuyorsun ya, boş konuşuyorsun ya. Zangzun konuşuyorsun ya böyle.
İlahlaştırdınız, ilahlaştırdınız.
Hayır hayır hayır.
İlahlaştırdınız.
Siyasetin dinine işi olmaz. Ben ne Kılıçdaroğlu'nu severim ne de Tayyip'i severim. Allah'tan başka kimseyi sevmem. Kimseden de korkmuyorum. Ha, o zaman sus. Allah var Allah. Allah birdir.
Seçim bitti bitti bitti.
Ha, Allah birdir.
Peygamber ilan etti.
Allah birdir, Kur'an haktır, tamam mı?
Vallahi var ya Tayyip'i peygamber Yemin bile
Bugün Kılıçdaroğlu bak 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 dur dur. Kılıçdaroğlu bugün H D P ile birleşti. Meral Akşener'le birleşti. Terörist oldu.
Gibi tapıyor.
FETÖ'cü oldu.
Tayyip Kur'an-ı Kerim.
Senin bütün milletvekillerin hepsi FETÖ'cü ya.
Bak Tayyip Kur'an-ı Kerim
Senin bak bak Tayyip'in bütün milletvekillerinin hepsi FETÖ'cüdür. Hepsi teröristtir. Hepsi anarşisttir. Hepsi komünisttir. Ha.
Gelecek ama sen görmeyeceksin o seçimi. O seçimi sen görmeyeceksin. Sen görmeyeceksin ama. O seçim bitti, gelecekte de seçim var. Sen onu görmeyeceksin ama. Sen
Çocuğumu düşün, vicdansız kitapsız.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ülkeyi Kolombiya'ya çevirdiler. Ülkeyi Kolombiya'ya çevirdiler. Bak Kolombiya oldu ülke ha. Anladın mı?
Bu dünya Tayyip'e mi kalacak ya? Bugün var yarın yok.
Kardeşimle, Diyarbakırlı kardeşimle, Çorumlu kardeşimle, bacımla, kardeşimle beni düşman etti bu adam. Kim bu düşman etti? Ha bu adam düşman etti işte bize. Allah'tan korkmaz adamlar. Hadi git oradan işinize yürü.
Yarın kimseden korkmam Allah'tan başka. Rusya, Rusya, Rusya harp ediyor, Türkiye çöküyor. Ekinini git Rusya'dan al, arpanı git Rusya'dan al.
Seçim bitti.
Ekonomi bitti.
Cumhurbaşkanına hakaret etme, ağzını burnunu dağıtırım seni. Herkesin Cumhurbaşkanı. Herkesin.
Yürü.
Hakaret etme.
Hakaret etmiyor. Hakaret etmiyor.
Abi bunlar
etmedi ki adam. Ne hakaret?
Ne diyor? Nasıl Yerin dibine girin, yerin dibine.
Davaya
Hayır. Bak,
Siyaset için
Vallahi billahi.
Hayır o. Hayır o seçim.
Dayıcım burası burası dövüş meydanı, ring değil, ring değil. Ring değil, hadi git sen de kendi kendini savunamıyor aciz adamsın gelip kabadayılık yapıyor.
Ekonomi bitmiş, bitmiş, ekonomi bitmiş.
Hadi yürü. Soytarı.
Hepsi terörist Tayyip oy verenler. Ben verdim, ben terörist miyim?
Ya burası soytarı. Allah. Terbiyeli ol. Terbiyeli ol.
Sen de
Terbiyeli ol, terbiyeli.
Ya o değil. Ya o değil.
Git lan.
Abi sakin ol.
Terbiyesiz
Bir boş ver ya.
O değil. Demiş ki teröriste Erdoğan'a veren teröristmiş. Ben de vermişim Erdoğan'a.
Hayır hayır amca lütfen. Konuyu sen anlamamışsın ki.
Abi size gerek yok yani. Ne gerek var?
Öyle bir şey değil ya.
Herkes herkese
Sen tamam nereden geldi bu?
Adam öyle diyor. Diyor ki demiş ki Ben Erdoğancıyım.
Konu o değil. Konu o değil. Tamam konu o değil.
Erdoğan'a vermişim. Allah Allah.
Tamam konu o değil. Konu o değil.
Ya seçim bitti gitti daha ne ya bunlar konuşuyor ya.
Onu bu değil.
Kes, şey kes.
Hayır, sen yokluk çekmedin mi? Doğru söyle.
Başım ben Abi gördüm bak, yokluğu da gördüm bak.
Ne yaptın? Şimdi niye çekemiyorsun?
Bak bugün abi yine yokluğum abi, yine yok, yine yok.
Ya şu anda teknoloji yapılıyor. Ya, Ya devletin her tarafta yatırım yapıyor.
yine yok. Bak, ben köylüyüm.
Köylüsün.
Ben köylüyüm.
Ama aç peynirden ne bahsediyorsun ya?
bak, Ha tamam bahsederim tabii. Şehirde duruyorum, şehirde duruyorum.
Tamam.
Şehirde duruyorum bak.
Bak ben nereye konuştum, nereden nereye?
Köye gitsem ne yapacağım?
Bak nerelere.
Mazotun litresi kaç para, ilaç, ilaç kaç para? Bugün, bu sene devletten aldığın ekini bak.
Hayır, onu, Onu öyle mal etme. Bak ben sana söyleyeyim.
Bak öyle değil, beni bir dinlemesini dinleme.
Bak benim de çayım var. Bak, benim de çayım var.
Bak.
Bak kimse çalışmıyor. Bak bizim çayları şu anda şu anda Gürcülere yalvarıyoruz. Yarısı senin yarısı benim. on bir buçuk lira çayın tonu. Ya bir günde bir ton çay kesiyorlar. beş milyar ya günde kazanıyorlar. Adam bu Türkiye'den adam gelip de çay kesmiyor.
Ben de sana diyorum ki bak, senin...
dinle, orada Gürcüler var. Gürcülere yalvarıyoruz. Ama burada Suriyelileri yasak koymuyoruz. La orada Gürcüleri alıyoruz. Onlara bir şey demiyoruz.
Abi burada Suriyelinin ne işi var ya? Ben acımdan ölüyorum ya.
Ya Anladım abi. Acımdan. Ya bizim işlerimizi yabancılar yapıyor.
Benim paralarımı, o kadar dolarımı, devletin bütçesini niye Suriyelilere aktarıyorsun ya?
Dayıcım, bizim işlerimizi yabancılar yapıyor.
Bak kardeşim bak.
Anlamıyor.
Suriye'nin petrolünü Rusya sömürüyor. Amerika sömürüyor. Benim askerim orada niye ölüyor?
Dayıcım biz çalışmıyoruz diyorum sana.
Benim dedelerim öldüren Araplar değil miydi?
Dayıcım, biz çalışmıyoruz, çalışmıyoruz.
Ha.
Bunu
Bu sene ekin alıyorum, köylüyüm. Gelecek sene o ekin tohum olmuyor.
Tohum olmuyor, tohum olmuyor, ekin tohum olmuyor. Daha hala böyle daha hala dolandırıyor, dolandırıyor, lafı nereye getiriyor? Ya bugünkü aldığım ekin gelecek seneye tohum olmuyor ya, tohum olmuyor ya. Sen gider de Afrika'dan tarla kiralarsan, araziye kiralarda ekerde biçersen ben burada ne yapacağım? Ne yapacak ya? Bu millet ne yapacak ya? Yazdık ya. Sen evinde oturdun, ipi rahat oturuyorsun. Etin güzel özel geliyor, yemeğin özel geliyor evine, her şeyin özel geliyor. Yediğin elinde, yemediğin elinde. Hanımefendi çıkıyor diyor ki mutfakları kısak. Sen kıs evvela mutfağını, biz ne kısacak? Kiliselerde geziyorsun hanımınla beraber. Her yerlerde geziyorsun. Türkiye'ye geliyorsun, camiye gidiyorsun, camide çekilmiş oturağın var mı diyorsun. Sen bu lafı konuşurken hiç utanmıyor musun? Seni doğuran anadan utanmıyor musun? Camide çekilmiş oturağın var demek ne demek? Bu kakış, bu hakaret, bu kötülük ne demek? Ha ben Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum. Oyumu da vermedim. Vermeye de mecbur değilim. Ha ben koyu M H P'liyim, ülkücüyüm ama oyumu vermedim. Meral Akşener'e götürdüm, açıktan verdim. Açıktan verdim. Cumhurbaşkanlığı oyunda götürdüm, Kılıçdaroğlu'na verdim. Delikanlıca açıkça. Allah kurban olduğum Cenab-ı Allah ne verirse başımıza hayırlısını versin. Yani Türkiye Cumhuriyeti devletimizin, bu milletimizin vallahi billahi tillahi gidişi iyi değil.
Vallahi
Şu anda iyi değilik bak. Vallahi iyi değilik bak. Çok perişan haldeyiz. Hep dibe vurdu, hep dibe vuruyor, dibe vuruyor. Para olan da var. Olmayan da yok. Para olan da var. Efendim adam diyor ki ya arabaya bak, adamın telefonu, cebindeki telefona bak diyor. Cebindeki telefon on milyon diyor.
Bir şey sormuyor musun?
yirmi milyon diyor.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ya.